Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde tek blok XP'nin üstündeyiz. Parıl parıl parlıyor. Evet, bu bloğu her kırdığımızda zaten XP ile ilgili bir şeyler olacak. Biz de her zamanki gibi tek bloğun üstünde hayatta kalmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi başlayalım. Ve evet, günlerden bugün gene tek bloğun üstünde 50... Evet, 1-1 level vermesini beklerken bir anda 120'lerle falan başladık. Herhalde buradaki olayımız 1000'e kadar ya da 1 milyon abartım ama <gasps> oğlum ama benim niye ineklerle birlikte aşağı indim? <laughs> Bu arada ufak bir videoyu bölüyorum. Bugün Opera GX videomuza sponsor oldu. Oyuncuların seveceği bu tarayıcı diğer tarayıcılardan birazcık farklı. Yani Opera GX'in içinde tema renkleri, arka plan resmini düzenleyip içerisinde bulunan Minecraft temalarını kullanabiliyoruz. Biliyorsunuz bu arada oyunu bırakıp arada minik şeyler <laughs> araştırmamız gerekiyor. Tabi bunu yaparken de arkada oyun zorlanabilir. Ve bunu Opera GX sayesinde engelleyebiliriz. Bu arada da GX Player sayesinde oyun oynarken arkada müzik dinliyorsan bunu direkt Opera'nın içinden kontrol edebiliyoruz. Bu arada bizi bayağı ilgilendiren bir kısım var burada. Opera GX Discord topluluğu ile birlikte bir Minecraft sunucusu kurmuş. <laughs> Bizi ilgilendiriyor demiştim. Yani hepimizin de ortak olarak bildiği oyun modları var içinde. Ve sunucuda oynadıkça da gençler etkinliklere, yarışmalara eğer katılırsanız oradan kozmetik yani kostümler kazanabiliyormuşuz. Güzel. Siz de gençler açıklama kısmından Opera GX hakkındaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu arada mobilde de var, yani mobil Opera GX de var. Evet. Evet, hatalı bir hareket yaptım. Evet, bloğun da biraz kırılmış bu arada. Yaptığım hatalı hareket elime gelen ilk blokla evet burayı genişletmekte. Tamam. Bak gördün mü? Oh yeah, tamam. Bir de at verdi bana. Çok iyi. Ama evet. Durun arkadaşlar, bekleyin. Gelmeden önce burayı bir genişletmemiz lazım. Sığmıyoruz. Onun için de tamam. Oo, bana bayağı bir can geldi. Herhalde anladığım kadarıyla evet, seviyemiz yükseldikçe bize gelen giden şeylerin sayısı ya da gücü de değişiyor. Evet ama ölmemem lazım çünkü öldüğümde seviye ve eşyalarım tak diye gidebiliyor. O zaman birazcık daha toplayalım. Şu an ölmem büyük ihtimalle. Wow, neye karşılığı? Aa, bir de ete bende bir tane var ama dur. Bunu iyi seçmem lazım. En çok işimize bence balta... Tamam, balta da yarar da. Ben <laughs> ıvır zıvır dediğimiz şeylerden de alabiliyormuşum. Şimdi bir saniye köylü, seni kaybetmeyelim o zaman. Şimdi koruma mı daha çok işimize yarar yoksa balta tarzı bir şey mi? Bence saldıracak hiçbir şeyim olmadığı için balıkla aldım zaten baltayı. Bir tane chest plate aldım. 4 tane tavuğum olduğu için kazma alabiliyorum. Büyü masası zaten almıştım. Bir de şöyle bir şey yapacağız. Bizim kitaplığa da ihtiyacımız var. Büyü masasını kullanabilmek için çünkü 270 level'ım. 64 tane de kitaplık aldım. Bir 64 daha alayım mı? Aldım. Ve kalanıyla da elmas bloğu aldım. Evet, çok hızlı bir gelişim oldu. Sen kal bu arada burada ya, gitme bir yere. Yani tek yapmam gereken şunları koyarken düşmemek. Ya da. Ha, crafting yapamıyoruz değil mi? Tamam. <laughs> Güvenli oynamak, evet. Yadası yok direkt. Yapmam gereken şey bu.
En azından öyle her canınız sıkıldığında aşağı atlamayacaksınız artık. 300 level oldum. Tamam, güzel. Az daha odun, az daha odun. 3 tane dur bakayım. İyi, en azından bir tane sandık yapabiliyorum. Şu eşyaları bir güvene aldıktan sonra gene çılgınca oynayabiliriz. Ama dur bakayım. Şimdi güvene ne alınabilir? Bu arada büftekle bir şey veriyor mu? Büftekle vermiyor. Büftekleri yiyebiliriz, tamam. Evet, koyabildiğim her şeyi koydum. Şu an bize saldıran bir şey gelmiyor gibi. O yüzden birazcık daha rahat rahat takılıyoruz. Aa, dur, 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 dur. Dur dur dur, cadı! Cadı niye oldun? Abi bizim köylü gitti ya. Kafasına yıldırım düşünce cadı oldu. Öldürmesem beni öldürürdü büyük ihtimalle. O yüzden o hamleyi yapmam gerekiyordu da bak burası da çok tehlikeli. Yıldırım düşünce tahtalar yanmış. Evet dur. Ömürlük zehirlemiş bu arada. Bir zehirden tokat diyorum. Bir blok kırıyorum. Sıkıntı yok. Tamam. Şu an yeşil yazı gelince saldırgan bir şey gelmiyor. Güzel. Ana! Ama siz beni itebilirsiniz değil mi buradan? Bakayım. Evet. Allah'tan genişletmişiz ortamı. Tamam, takılın birazcık burada. Ama bir daha yıldırım düşerse siz domuz adam olacaksın. Neyse tamam, bir şey olmaz. O zaman abi ben bu büyü masasını koysam da şu an bunlara bir şey basamam ki. Bakayım. Aynen, her şeyim büyülü zaten. Öyleyse yer kaplamaya gerek yok. Kay bakayım kenara birazcık. Açlık geldi. Açlığa engel olabiliriz. 2 tane de at geldi, güzel. Bu seferki hayvanları kaybetmek istemiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Biri düştü sanki, at gitmiş. Neyse. Tamam abi, gez bu tarafa doğru, bu tarafa. Bak burada bir olaylar olacak. Çıkın buradan. Bence 1000 level'a kadar rahat gideceğiz ha. Bir şey geldi. Oo, bir şey geldi. 500. level'da bir tane hediye verdi, dur. Lazer silahı mı? Önce bir boşluğa atalım mı? Bir atar gibi oldum. Bir ses çıktı ama. Tamam tamam tamam, daha dikkatli. Şimdi buraya böyle yerler yapıyorum ki evet, yaratıklar doğsun ve biz de onları lazer silahıyla patlatalım diyeydi ama evet, bizim olacağımız yerde doğmuşlar. Bu lazer silahı bir de birazcık garip. Böyle vurur vurmaz patlatmıyor. Şimdi bu creeper'ları... Tamam, bir de gitti, güzel. Şimdi burada aynen. İlk doğdu birisi. Biz birazcık daha kırmaya devam edelim. Bu silahın tehlikesi şu. Şimdi tek blokta olduğu için büyük ihtimalle kendini patlatacaksın bununla. Ve sonradan geldiği için de bir korku. Ama neyse, en azından uzakta test edebildiğimiz için şimdi mesela şuraya atsam. Ya da şu ucu atayım bak. Ya da tam iskeletin kafasına attım. Gayet iyi. Artık bu arada öyle beşli beşli level gelmiyor sanırım ama gene her türlü bir level'ımı alıyorum. Aynen. Abi bir tane daha lazer silahı. Tamam bak, bunu da sandığa koyalım. İyi. Önceki şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? <laughs> Ya çok ölüyordum diyecektim.
Oğlum elimle niye kırmıyorum? Kazma var elimde ya. Bu zaten elle kırılıyor. Yani yedek lazer silahım vardı ama. Çok sinirliyim. Patlatacak bir şey yok mu? Domuzcuklar, özür dilerim. Evet. Neyse tamam, birazcık daha bir şeyler vermeye devam ediyor. Zırhım, kazmam, baltam, her şeyim gitti. Bu ne? Lightning God. Lingot. Lingot da expert. Dur, bu farklı bir şey. Kılıç yapılıyor mu? Ya da chestplate, kask, herhangi bir şey. Oo! Oo! Peki bir özelliği var mı? Yani dümdüz kılıç mı bu? Normal bir kılıca göre fazla vuruyor. Elmas 7 vuruyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Evet, elmas 7, bu 8 vuruyor. Yani netherite'la mı denk? Niye elmas kılıç aldım? Peki şunu da kıralım. Hatta dur ya, şunu da denemek istiyor muyum? İstiyorum, evet. Baktım yeterli <laughs> malzememiz var mı diye. Evet abi, ben bunun kazmasını da yapayım. Küreğini de yapayım. Baltasını da yapamayalım. Küreği de yokmuş. Neyse, kazmayla kılıcı var anladığım kadarıyla. Bu çok daha güzel gözüküyor. Elimizde de parlıyor. Maden kırmızı birazcık yavaş. Evet. Farklı bir olayı var mı? Yani elması elmastan, elmas bloğu daha farklı nasıl verebilir ki zaten? Ne güzel 500 level olmuştum ya. Bak gene kazmayla kırıyorum. Allah'tan yavaş kırıyor bu. Aynen, bunları böyle tık diye kıramaz. Şimdi aklımda şunu unutmamalıyım. Bir şey bana saldırırsa kılıçla vuracağım. Lazer silahıyla değil. Çünkü lazer silahının etkileri birazcık daha farklıydı. Oo gel. Gel şimdi nasıl öldüreceksiniz? Arkadaşlar bundan sonra böyle. Bir tane daha silah gelmiş bu arada. Bu büftekleri yiyebiliyorduk. Aa, acele 2 var? Bir saniye dur bunu. Evet. Ekstra bir şey var mı diyorduk. Evet. Acele 2 veriyormuş gençler bu kazma. Bu da kuvvet 2 veriyormuş. Oo. Netherite set sayesinde gördüm bunları. Üstüme giyerken. Eğildiğimde yavaşlamıyorum, fark ettiniz mi? Peki eğilip hızlı koşabiliyor muyum? Yok, oha. <laughs> Abi senden başka alabileceğimiz bir şey var mı? Biraz blok alalım, kalmamış. Peki başka. Aa, büyü masası yapacaktık biz bir yere. Bunlara basabilirim, evet. Şu an bir şey basabilirim bunlara. Peki silah basabilir miyim? Abi gel seninle ufak bir test yapacağız. İn aşağıya. Aa, patlattım ama gözükmedi. Bunlar da genelde hep o kadar az oluyordu ki hep böyle sayılı mayılı koymam gerekiyordu. Şimdi de bol var diye biraz abarttım. Ve şekli <laughs> baya kötü bir şey oldu ama.
Peki. Lapisim var mı? Lapisim yok. Buna verimlilik basılıyor. Ama niye lapisim yok? Evet. Ulan çok önemli bir detay atlamışız ya. <laughs> Siz demin de gelmiştiniz. Evet. İlk ufak geliyorlar bu arada. Bak bak kalabalığa bak. İlk ufak geliyorlar sonra büyüyorlar. Bu sefer bunları aldırış etmeden kırmaya devam edeceğim. 500'ü geçtim çünkü tekrar. Dur dur dur. Aa. Bana bir şey olmuyordu pardon. Şey size oluyor ama dur. Söndürecek de bir şey yok. Sizde de elmas set var. Dur ben şuraları söndürsem size bir şey olmaması lazım. Evet neredesiniz atlar? Evet demek ki oluyormuş gençler. O zaman şöyle bir şey denedik mi? Abi bir şey diyeceğim. Kesin ölürüm ama. Lan 10 dakika sonra patladı. Hiç moment olmadı bu. Evet arkadaşlar 500. level'a kadar da geçtik. Herhangi bir şey olmadı. Aslında 1000'e kadar gidebilirdik ama seviye alışımız çok yavaşladı. O yüzden de ekstra çok bir şey çıkmayacak gibi gözüktü. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'ımı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.